Akıllı saat. Akıllı bileklik daha doğrusu. Şarjı 70, saat 10'u 18 geçiyor. 51 tane ayak atmışım. Kalp hızım 81. Durum var. Payı var. Nabız var. Bildirimler var. Şöyle. Şurada da nabız var. Şurada küçük nokta var. Ona dokunarak şey yapabiliyoruz. Stres var. Nefes var. Kamerada fazla görükmüyor. Döngüler var. Etkinlikler var. Hava durumu var. Egzersiz var. Daha fazla var. Hatta da şöyle daha fazlaya girdik. Rahatsız etme var. Alarm var. Kamera var. Müzik var. Ondan sonra kronometre var. Zamanlayıcı var. Cihazı bul var. Sessiz var. Dünya saati var. Bileklik ekranı var. Ayarlar var. Parlaklık var. Şöyle parlaklığını birazcık düşürelim. Sonra gördüğünüz ekran işte. Ekranı kilitle var. Otomatik olarak kapatma var. Saat arayüzünü basılı tutun var. Böyle işte çok güzel. Şu parlaklığı da yapalım bir. En son parlaklık da bu. Bir dakika. Tamam. Kola da uyuyor. Şöyle kalp açtığımız zaman şuradan yeşil ışık yanıyor. Kola taktığım zaman. Ama şu an kolumda olmadığı için yeşil ışık yanmıyor. Bir sürü kordonu var. Kordon aha yanmaya başladı. Benim kamera biraz bakın yanmaya başladı. <laughs> Açalım. İstediğiniz dakikaya kadar yapabiliyorsunuz zaman süresini. Şarjı da şu an 68. Bekleyin.
Heh. 68 yani kola da uyuyor. Şu hatta bekleyin. Şurası kordonu çıkıyor. Yenisini takabiliyorsunuz. Bende de bir sürü kordon var. Saatimiz böyle. Şöyle ele takılmış halde bir gösterelim. Bir dakika. Akıllı bileklik hadi. Bileklik ama arkadaşlar akıllı yani. Akıllı saat nasıl oluyor? Akıllı saatten daha çok bilgisi var diye düşünüyorum. Düşünüyorum demeyeyim de zaten daha çok bilgisi var. Şöyle bakalım kordonları nerede? Buraya mı katmış? Burada yok. Burada da yok. Burada arkadaşlar.